Jeffrey Dahmer, seri katillerin en korkunçlarından biri. 1978 ile 1991 yılları arasında 17 adam öldürdü. Kurbanlarını nasıl seçtiği akıl almaz bir dehşet. Genellikle yalnız, dışlanmış genç erkekleri hedef aldı. Onları evine davet eder, sonra korkunç bir sona sürüklerdi. Dahmer'in suçları sadece cinayetle sınırlı değildi. Kurbanlarının bedenlerini parçalamak, onları yemek gibi sapkınlıkları da vardı. Bu, bir insanın karanlık tarafını gözler önüne seriyor. Dahmer'in tutuklanması Amerika'da büyük bir şok yarattı. Medya onu Milwaukee canavarı olarak adlandırdı. Dahmer'in duruşmaları halkın ilgisini çekti. Onun psikolojik durumu birçok tartışmaya neden oldu. Bir insan bu kadar karanlık bir yola nasıl girebilir? Sonunda 1994'te hapiste öldürüldü. Ama geride bıraktığı dehşet asla unutulmayacak. Toplum onun hikayesinden dersler almalı. Karanlık bir aklın içindeki sırları anlamak belki de geleceği korumak için önemli.